Selam millet. Bugün size birinin sizi gerçekten sevip sevmediğini nasıl anlayacağınızdan bahsedeceğim. Çok önemli, dikkatle dinleyin. Hadi başlayalım. Bir numaralı işaret, sizi gerçekten dinler. Yani, sadece başını sallamakla kalmaz, gerçekten söylediklerinizle ilgilenir. Sanki en sevdiğiniz diziyi anlatıyormuşsunuz gibi, pür dikkat. 2 numara, küçük şeyleri hatırlar. En sevdiğiniz çikolata, bahsettiğiniz o ufacık detay, hepsini aklında tutar. Mesela, annemin yaptığı böreği çok seviyorum demiştiniz, aradan zaman geçmiş, aniden size o börekten getirirse, işte o zaman anlayın. Üçüncü işaret, zor zamanlarda yanınızda olur. Sadece eğlenceli zamanlarda değil, en çok ihtiyaç duyduğunuzda da oradadır. Grip olduğunuzda size çorba yapar, üzgün olduğunuzda sizi teselli eder. Dördüncü işaret, onun için önceliklisinizdir. Ne kadar meşgul olursa olsun, sizin için zaman yaratır. Maç izlerken bile sizinle mesajlaşır, değil mi? Ve son olarak, eğer sizinle gelecekten bahsediyorsa, uzun vadeli düşünüyor demektir. Seneye tatile nereye gidelim gibi. Eğer bunları yapıyorsa onu sakın kaçırmayın. Başka işaretler biliyor musunuz? Yorumlara yazın.